Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir oynayacağız arkadaşlar. Bir tane nadir paket aç açıp sonra maça geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada e, bugünün son videosu. E, dün beş video attım, bugün de iki tane attım. Kusura bakmayın, telefon bozulmuştu falan, zaten söylemiştim bir önceki videoda. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Emeğime karşılık olarak lütfen like atın ya, yeter artık ya. Bayağı az like alıyorum. İyi seyirler. Başladı. Evet, başladık. Hemen bir tane nadir paketimizi açalım. Allah'ım sana yalvarıyorum. Allah'ım. Hadi. Hadi. Sesim değişti, bak bak. Amına koyayım. Adamın önce götünü göz. Forvet geliyor. İnşallah hızlıdır. Anasını siktiğimin forveti geliyor. Tam birini satalım. Seni sikerim. <laughs> Satalım pardon. Bu iğrenç şeylerden dolayı çok özür dilerim. Firmino'muz seksen iki oldu. Firmino seksen bir değildi ki. seksen değil. Neyse seksen beş. Hızlı, dayanıklılık baya tam. Firmino'yu sevdim ben şu anda. Analiz gir oyuna. Bu da hızlı ama o daha iyi bence. Şu kadroyu bir düzenleyeyim. Siz de görün zaten. Ne oluyor amına? Ne yapsam, gerçek maç mı oynasam ya? Final. Final oynayacağım. Bak, şarjım bile azaldı. Ya bir düşünsenize ya. Yani uğraşıyorum sizler için. Roberto Firmino. Verdi pasını. Roberto Firmino. Verdi. Ee, Min <laughs> Minhinho. Hmm, çok güzel vurdu lan. İyi bak bak bak. Bak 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 bak. Devam edelim. Yeni forvetten şov mu geliyor? dört gol atarsa şov yapacağım. Video başlığı çok iyi olur. Yeni forvetimizden ee, dört gol şov. <laughs> Amına koydum. Nasıl şut yarram. Bir videoda küfür etmeyin. Spikerim ben. Spiker. Gitsene yarram. Pardon. Firmino. Roberto Firmino. Abi az kalmıştı be. Yapacağım yapacağım. Video sarsın diye. Ananın ne yaptım amına koyayım ya. Bak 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 yarrağa bak. Oğlum topla dans ediyoruz bu çocuğu. Delireceğim. Kaleci tut, helal olsun oğlum, benim kalecim çok iyi ya. Oğlum görmediniz mi? Üzerine gelen topu çok rahat bir şekilde şey ya, <laughs> bir yeriyle yumuşattı. Anlayanlar anlar. Anlamayan anlamamıştı. <laughs> Git Firmin. Yarram ne yapıyorsun? Abi bak siyah görmüyor musunuz? Karanlık. Karanlık. Abi sahanın hepsi karanlık olmuş amına koyayım. Seni ben ananı sikeyim, niye taça atıyorum? Saldırın benim yarraklı. <laughs> Piçe bak ya, nereden atacak orospu çocuğu. Abi oğlum ya botla da böyle oynamazsın ya. Allah'ını seversen ya. Amına koyacağım bu kedinin de ya. Bir saniye. Videoyu durduruyorum. Kedinin kediyi göndereceğim. Geleceğim. Devam etmeyelim görmediğiniz gibi. Verdik pasımızı. Ne yapıyorsun amına koydum? Oo. Yarram ne reklamı getiriyorsun ya. Devam ki. M E Mourinho verdi pasını. Mbappe. Roberto Firmino topu anasına koydu. Firmino. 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 Ah! Abi ayak koyma topa. Ananın amına koy topu, orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim, ne yapıyorsun? Mal diyorum, bir videoda küfür etmeyeceğim, bir durun ya.
Verdik pasımızı. Evet, biz şu anda rakip. <laughs> Aa, maç sarmıyor. Oğlum izlemeyeceksiniz bence. Baksana amına koyayım, maç hiç sarmıyor. Bok gibi maç oluyor amına koyayım. Hele bak Zeki, Allah'ını seversen sen ne yapıyorsun? Amına koyduğumun mal Zeki. Özürlü yarrak kafalı. Senin kafanı sikeyim ben. Ah ah. Vur vur. He şut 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 amına ha gol. <laughs> Firmino sen adamsın ya. Abi. Kendimle dalga geçtim, efsane gol attı. <laughs> Arkadaşlar neyse. <laughs> Roberto Firmin. Firmino. Hocam fi anasını siktiler. Doğru karar hocam. Teşekkürler hocam. Kasma az ananı sikerim senin ha. Oğlum foul o yapmıştı. Lan bu niye gitmedi? Yap ortanı içeriye doğru. Vur Firmino. Firmino, Firmino amına kodumun spikeri. Firmino şut nedir? Diyor Firmino şut, Firmino'nun şutu ayağı topa değmemiş. Gol. Firmino. Firmino. Roberto Firmino. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. <laughs> Dişim sikildi. İçine hava girdi. <laughs> Finalde All Star'ın anasını sikmek challenge. Ananı siktim, ananı sikeyim senin hakem, orospu çocuğu hakem senin ben amına koyayım. Neyine kayıyorsun amına koyduğumun, orta saha vermesini istiyordum. Ne o? Hı, adama bak. Yarrak gibi tipi var amına koyayım. yetmiş beş T L verdi. İkiye katlamayı unuttum amına sokayım ya.
Wow, wow, amına koyacağım sen de şarkını da. Küme düşmekten kaçın. Kaçmıyorum. Erişim Gümüş Kupası'na on altı. E ne yapayım ya? dört küme maçlarında en az dört oyun kazan. Ben en az üç kazanırım. dört küme maçlarında tek bir oyuncuyla dört gol at. üç atsam olmaz oğlum. iki yeter amına koyayım. Oğlum ne kadar boş yapıyorum ya. sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar e, videonun başlığı ne yapsam diye düşünüyorum. Finalde şeyin amına koyduk yapacağım. <laughs> All Star. Abi başlık ne olsun? Başlığı şimdi size söyle. Başlığı şimdi sizlere söyleyeceğim. Ne olsun? Finalde Finalde ne yaptık ki? Finalde yeni forvetimiz. Nadir paket açtım yapacağım arkadaşlar. Mecbur. Dur dur. Sahanın son durumuna bakın. Yuvarlak şerit yapacağım. Aldım. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı unutmayın. İyi, e, kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. on dakika oldu. Bay bay. Ha.